Sıkmamı istiyorsan sıkabilirim.
Granate'im var, bekle. Koru beni, koru beni.
Durdu lan.
Biliyorum çünkü yerini.
Bekle, drone atayım yani. Biri çıktı lan.
Yukarıdan çıkıyor. Sıkıntı yok. Yukarıda adam. Guys on the upstairs.
Koridorda Pulse var. Koridorda.
Yukarıda ya. Bir tanesi de kalkanın arkasında. Senin orada C4 atacak galiba sana. Abi yukarıda Jäger var ve öldürüyor. İçerisi boş olursa ben girmeyi düşünüyorum Davut.
Bekle.
Kanka. Upstairs clear, upstairs clear guys.
Drone'un var mı?
Kanka gel gel gel. Pulse yukarıda. İkisi de yukarıda Davut. Kanka ikisi de yukarıda.
Aşağı in, aşağı in, benim olduğum yere gel.
Two upstairs. Two upstairs. Hatch'ten koru beni. Hatch'ten, hatch'ten. Buradan koru. Burada adam.
One OpFor remaining.
Çok iyi. Pulse da yukarıda atlamış olabilir. Atlamış.
Defuser is active, protected at all costs. Down to one friendly.
Sağdan vurdu. Low.
Şşt, sus sus sus.
Bathroom, his bathroom.
OpFor neutralized. Mission successful.
Çok iyi. İyi vurduk ya.
Jäger low şurada. Kanka iki tane Jäger cihazı var ya.
Aldım bir tanesini.
Blitiz'i koru, Blitiz'i koru.
Frost öldü.
Çok iyi. Blitiz'i koru.
You have dropped the
Abi bizim adam plant yapmaya çalışacaktı ya. Mal ya.
Oh my god.
Take defuse, take defuse, take defuse.
defuser is now secured.
Doku düşürdüm ama.
Davut burada burada burada.
Defuser is active. Protected at all costs.
Abi pencereden korursanız yeter.
Down to one friendly.
İkisi de dışarıda. Çok iyi, bir tanesi daha geliyor. Geldi.
One Op 4 remaining.
Çok iyi. Yer değiştir kanka.
Op 4
Well played, man. Well
This is man.
neutralized. Mission successful.
This is best player.
It's okay, my friend. We are 3-3-1, man.
Where are you from?
I'm from Taiwan.
Aa, Tayvan.
Ananı avradım. Tayvan'dan buraya nasıl bağlanıyorsun ya?
<laughs> Ne güzel bir şey değil mi? Adam Tayvan'da oynuyor, biz Türkiye'de.
Abi adam Tayvan'dan bağlanıyor, benimle aynı ping ya.
<laughs>
Abi gene senin vurulduğun yerden vuruldum ya. Davut çıkma çıkma, oradan çıkma, öbür tarafa git. Git vur kanka hadi.
Time expires in 10 seconds. Op 4 eliminated.
Adamın yanında vuramadı, gördün mü?
Mission successful.
Benim attığım şey nerede lan?
Hayır bak bak bak. Olaya bak ya. Oğlum sen desin abi. Ya Sledge ölmedi ya. Bana da şey gel, Sledge karaba. Aşağıda Davut, orada orada. O benim işte, beni öldüren oydu. Solda Davut, solda, solunda. İçeride olabilir. Solunda Davut. Tam arkanda adam. Ela şey kapışıyor şu an. Mute ile kapışıyor.
Op 4 eliminated.
Davut
Mission successful.
Nigga. Lugo ve Vol 2. V. Victor V.
Op 4, last operator standing. You have been spotted. Op 4 eliminated. Mission successful.
<laughs> Nerede lan? Nerede öldü bu?
<laughs> Nerede gördün onu lan?
Sesini duydum kanka.
Senin bombana gelmiş lan.
Engin burada. Yakın gel.
Ne orada? Tamam sen orayla oyna kanka.
Oha adamı injurladım. Montaigne kalkabiliyor mu?
Evet, Montaigne mi?
Evet.
Finka vardır kanka.
Nasıl Finka vardır ya? He doğru diyor.
Ya ananın amını sikeyim ya. Ya bu adamı nasıl vuramam? Çok low ya. Diğer kapıya gitti. Other side. Ela other side yeah.
Your location has been compromised.
Sağında Davut.
Lan nasıl korktum lan Montaigne?
One more upstairs. His control room hallway up here.
Bir anda kalktı.
Is in here. His stairs here. Fucking mute. Here man. Davut burada.
4 remaining.
Vur onu.
Op 4 eliminated.
Oğlum ben o öldü sandım lan. <laughs> Skora baktım 2-1 oldu ya.
Ya abi mute kadar salak bir insan olamaz. Herifin yanına kadar geldi ama görmüyor. Nerede oğlum bunlar ya?
Activating adrenaline surge.
Op 4 last stop standing. Op 4 neutralized.
O da merdivendeydi ya.
Senin adamını vurdum. Kanka bıçakla öldürmüş gibiyim değil mi?
Bıçak. <laughs>
<laughs> Çok iyi sahneymiş. Sen vurdun herhalde onu değil mi?
Ben öldürdüm de sen <laughs> bıçak atmışsın amına koyayım. İçeri girdim, iki kişi indirdim ya.